Trabzonspor da Fenerbahçe'yi tokat manyağı yaparsa, evet arkadaşlar, bu hafta haftalardan Galatasaray ve Trabzonspor. Altını çizerek söylüyorum. Trabzonspor. Trabzonspor. Sen anlı şanlı Trabzonspor'sun. Senin tarihin zafer ve başarılarla dolu. Arkadaşlar bakın, gerçekten ben bunu Trabzonspor'u gaza getirmek için söylemiyorum. Başınızı ağrıtmadan çok kısa bir Trabzon hikayemi anlatmak istiyorum size. Ben bu yaz Trabzon'a gittim. Trabzonspor'un stadına gittim. Malumunuz benim abim Trabzonsporlu olduğu için ona hem bir forma hediye etmek için hem de merak ettim. Hani o ambiyansı, Trabzonspor'un stadını falan görmek istedim. Arkadaşlar stadın girişinde Dozer Cemil heykeli var. İnanılmaz duygulandırdı beni. Devam ediyorsunuz. 3 Temmuz anıtı yapmışlar. Çünkü Fenerbahçe'nin o şikesini herkes unutur ama onlar unutmaz. Hemen yan tarafında 3 tane forma var. Formalara hatta abim için yazı yazıp imza da attım. Onunla ilgili video ve fotoğraflar da var. Sonra stadın içine girdim. Abi bir şehir, bir takımı, bir futbolu yani anca bu kadar benimseyebilir. Anca bu kadar aidiyet duygusuyla birbirine bağlı olabilir. Ya bir Galatasaraylı olarak ben aşık oldum ya. Aşık oldum ya. Canı gönülden kutluyorum. Yani gerçekten olağanüstü bir şehir. Bir futbol şehri. İnşallah bu hafta biz Kasımpaşa'yı yenersek, Trabzonspor da Fenerbahçe'yi tokat manyağı yaparsa orada çektiğim fotoğraf ve videolarla çok güzel bir edit hazırlayarak Fenerbahçelilerin gözüne gözüne sokacağız ve 5 puan farkla Fenerliler havlu atacak. Galatasaray da 24. şampiyonluğunu alarak 5. yıldıza sadece bir şampiyonluğu kalacak. Fenerbahçe'nin 4. yıldıza bir şampiyonluğu kaldığı gibi. Arkadaşlar herkesten rica ediyorum. Yorumlara yüklenelim. Hem Kasımpaşa Galatasaray skor tahmini hem Trabzonspor Fenerbahçe skor tahminini alalım. TFF'nin yapmış olduğu çifte standartla ilgili az önce bir tane videoda paylaştım. Onu da izleyebilirsiniz. Emeğe saygı için hem buradan hem de YouTube kanalımdan bana abone olursanız çok çok mutlu edersiniz beni. Videomuzu her zamanki gibi bitiriyoruz. Her zaman, her yerde en büyük Galatasaray.